Selamünaleyküm arkadaşlar. Arkadaşım motorunda rolantide bir sürtme sesi vardı. Genelde bununla ilgili bana telefon açan arkadaşlar oluyor. Neden yapar diye. Şanzıman değiştiren arkadaşlar oldu bak. Adamın şanzımanı değiştirmişler. Sen konuşabilirsin.
Heh, şimdi aynısını sana gelmeden önce dedim ya, birkaç şeye sordum. Dediler ki bana şanzıman değişmesi lazım işte oradaki bilyenin.
Aynen.
Yok 700 lira işçiliği var. Şusu var, busu var.
Aynen 800 lira vermiş arkadaş. O da kesin izliyordur bunu.
Aynen.
O da şu an kesin izliyordur.
Bir telefon geldi canım.
Tamam. 800 lira bir şey söylemişler.
Alo. Aleyna.
Öyle bir sıkıntı olmuş yani. Bu ya ustalar bilmiyor diyeceğim. Ya da ustalar biliyor da başka şekil yani insanlara mı kazıklıyor anlamadım gitti.
Benim şey vardı ya
Sıkıntının nedeni şuradaki rulman arkadaşlar.
Murat'ın yanına geldim.
Rulman gördüğünüz gibi Çin malı.
Benim rulman iyice ötmeye başladı. Dedim onun içine parçalanmadı.
Şuradaki rulman gördüğünüz gibi Made in Çin.
Acilen geldim buraya, rulmanı buldum. Ha, gel.
Şöyle China.
Kanki Pendik'te bir rulmancı vardı. Orada buldum. Hatta Japon orijinal aldım.
Bu rulmanın değişmesi lazım arkadaşlar.
Normalde 60-70 liraya var.
Orijinal Japon rulman takmamız lazım.
İki tane rulman var. Birisi bildiğimiz rulman.
2018 ile 2020 arası rulmanlar sıkıntılı.
Bilyeli var rulman. Bir tanesi rulman Şunu bulamıyorsun zaten.
20.000 kilometre sonra ötmeye başlıyor. Şimdi ben bunu çevirirken göreceksiniz zaten.
Bulan adamı buldum. İnternette 60-70'e var ama adamda orijinali var dedi. 150 lira dedi. Aldım ben de.
Arkadaşlar sesi dinleteceğim. Sen şöyle tut. Gördüğünüz gibi şuradaki rulman ötüyor. Bunu değiştireceğiz. Tam durdurabiliriz. Rulmanları çıkardık arkadaşlar. Şu şekilde yeni rulmanı takacağız. Önce bir temizleyeceğiz şunları.
Hı?
Gördüğünüz gibi içinde rulman yok şu anda. Takacağımız rulmanlar şunlar. Bu iç taraftaki rulman
6902. Bu da.
69 6902'ymiş kodu. Yazıyor musun bu?
Hı? Çok ince, şu içte yazıyor şurası.
Bakalım. Evet. 6902 ZZ.
ZZ yazıyor yani.
Hı. Tamam. Şu da kodu böyle çekelim. HKS 20 HK serisi 20 çarpı 29'a 18 ölçülerinde olacak.
HK serisi diye geçiyor bu. 20. Japon malı ayrıca, onu da söyleyeyim.
Japon malı. Şimdi sökelim. Çin malını gördüler zaten. Çektik.
Aynen.
Açık açık herhalde. Açıkmış. Bunun kendi içinde gresi var.
Açtım.
Buna tekrar gres sürmek gerekmiyor.
Açtım. Hı, açtım.
Şöyle gördüğünüz gibi kendi içinde özel gresi var.
Evet.
Bak şöyle Japon malı N T N N T N Japon malıdır.
Hı hı.
Ölçüleri zaten burada yazıyor. Tekrar gösterelim.
Okunuyor mu?
Evet.
20 çarpı 29 çarpı 18 değil mi?
Hı hı.
Aynen, ölçüler bunlar arkadaşlar. Dur dur istersen. İç rulmanı taktık. Sekmanı da taktık. Şimdi Masaro rulmanı takacağız. Arkadaşlar rulmanları taktık. Gördüğünüz gibi Japon rulman. Bozmadan düzgün bir şekilde taktık. Gördüğünüz gibi.
Ses yok.
Eski halinden eser yok. Tamamdır. Durdurabilirsin.